How it's supposed to feel.
Arkadaşlar, Birlikte Başaralım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sözcükte yapıyla ilgili son çalışmamız olan uygulama 2'den bahsedeceğim. Burada 12 tane birbirinden farklı ve özgün sorularla karşılaşacaksınız ve sınav sistemiyle birebir aynı olduğunu göreceksiniz. Haydi gelin birlikte bu soruları çözmeye başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü yönüyle diğerlerinden farklıdır diyor. Gençler, kökünün türünü sorduğu zaman bizim ne düşünmemiz gerekiyordu? Öncelikle sözcüğün kökünü bulacağız. İsim mi, fiil mi diye ayırt edecektik, değil mi? Öyleyse birinci sözcüğüme bakıyorum. Biz her bahar ayrı heyecanlar yaşarız derken bu sözcüğümüzde hemen şuna dikkat etmem gerekiyor. Ayrı sözcüğü ayırmak fiilinden geliyordu. Buna ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ayrıya dönüşüyordu. Yani şurada bir ünlü düşmesi söz konusuydu. Dolayısıyla bu sözcüğümüzün kökünü bulduk. Sözcüğümüzün kökü nedir? Fiildir. Burası bir kalsın, bu fiil oldu. İkincisi, ilerleyen yaşımıza, saçlarımıza düşen aklara derken. Arkadaşlar, bu sözcüğün kökü de nedir? İleri kelimesidir. İleri kelimesine L yapım eki geldiği zaman ilerleyen, ilerlemek oluyor. Daha doğrusu an en ekini sonradan getiriyoruz. Öyleyse bu sözcüğün kökü ne olmuş oldu burada gençler? İleri sözcüğü isim olmuş oldu. Yani 2 numaralı sözcüğün kökü de isim olarak karşımıza çıktı. Saçlarımıza düşen aklara derken burada düşmek fiili dikkatimi çekiyor. Bunu fiil olarak alıyorum. Hocam fiil olduğunu hemen nasıl bildiniz? Belki bu düş rüya anlamına gelen düşten bahsediyor. Bir, sözcüğü dikkat ederseniz sadece altı çizili bir şekilde o sözcüğü okumuyorum ben. Cümle içerisinde değerlendiriyorum. İkincisi, şöyle bir şey de var. Buradaki hani an, en eki hani fiilimsi vardı ya, sıfat fiillerimiz anası mezar dikecekmiş diye kodladığımız o eklerden biridir. Fiilimsiler neyin üstüne geliyordu arkadaşlar? Fiillerin kök veya gövdelerinin üstüne geliyordu. O yüzden bunun fiil olduğuna karar verdim. Dikkat edin, fiil, isim, fiil. Zaten normalde cevabım çıktı değil mi? Öbürlerine de bakalım ama. Yüzümüze oturan kırışıklıklara inat. Oturan, oturmak fiilinin üstüne yine an, en sıfat fiil ekim geldi. O zaman burası nedir? Fiil oldu. İnat, coşkun baharlar gelir aklımıza derken gençler bu sözcüğün kökü neydi? Coşmak fiilinden geliyordu değil mi? Öyleyse ne oldu? Cevap olarak Bursa'yı bulmuş oldum. Geldim şimdi ikinci soruma.
İkinci soruda da diyor ki bu cümlelerde altı çizili sözcükler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bir numaralı cümledeki sözcük sesteş köke örnektir. Gençler, sesteş köklerde neye dikkat ediyorduk biz? Kökler arasında hiçbir anlam bağı yok idi. Ona dikkat ediyorduk. Yaz gibi, çay gibi, ak gibi, nokta nokta nokta. Bunlar gibi kökleri düşünecektik. İstanbul'a kar yağdığını haberlerden öğrendik derken, evet burada bir kökümü bulduğum zaman yağmak sözcüğünden geliyor. Şimdi yağ sözcüğü peki sesteş midir? Bir yağmak eylemi var. Mesela yağmurun yağması gibi düşünün. Bir de yağ. Hani bu yemeklere falan konan var ya. O yağı düşünün. Aralarında bir anlam ilgisi var mı? Yok. O zaman bunlar ne oldu? Evet, yazılışları aynı, anlamları farklı olduğu için bu sesteş kökü örnektir derim. A gitti. B, 2 numaralı cümledeki sözcük ortak kökü örnektir. Ortak kökte de kökler arasında mutlaka bir anlam ilgisi vardı değil mi? Dün sokakta dolaşırken eski bir dostunu görmüş derken, şimdi eski sözcüğü isim kökte olabilir, fiil kökte olabiliyordu. Eskimek, mesela ayakkabım eskidi dediğiniz zaman eskimek fiilinden bahsediyorsunuz orada. Peki bu isim kök olan eski ile fiil kök olan eskimek arasında anlam ilgisi var mı? Ya aynı şeyler bunlar. Dolayısıyla bunlar nedir? Ortak köktür. O zaman B şıkkı da gitti. C 3 numaralı sözcüğün kökü fiildir demiş. Arif içeride gazetesini okuyor derken bu sözcüğün kökü nedir arkadaşlar? İç kelimesi. Ama bu hani içmek fiilinden bahsetmiyor değil mi burada? Peki bunu nasıl anladım? Yine cümleyi baştan sona okuyarak anladım. Arif içeride derken odanın içinden bahsediyorum değil mi? Dolayısıyla buradaki ne oldu? İsim kök olmuş oldu. C şıkkı ne diyordu? Kökü fiildir diyordur. Hayır efendim, bunun kökü isimdir. O zaman yanlış olan C şıkkı olmuş oldu. 4 numaralı cümledeki sözcük fiil kökten türemiştir. 4'e bakıyorum. Okula gelirken kızını da getirmiş. Bu sözcüğün kökü nedir? Gelmek fiilidir. Üzerine ne geldi? Geniş zaman ekim. Sonra da kanken zarf fiil ekim geldi. Fiilimsi neydi? Yapım ekiydi. Dolayısıyla bu sözcük evet fiil kökünden türeyen bir sözcüktür. Bu da doğru. 5 numaralı cümledeki sözcüğün kökü isimdir. Arkadaşımız bu sıralar çok mutluydu derken sıra sözcüğü evet isim köktür. Sıramak, sıremek olmadığı için dolayısıyla E şıkkı da doğru olmuş olur. Geçelim 3. özgün sorumuza.
Gençler, bu sorular kazandıran sorular. İyi dinleyin lütfen. Bu dizelerdeki numaralandırılmış sözcüklerden hangisi iyelik eki almıştır diyor. İyelik ne yapıyordu? Aitlik, sahiplik anlamı katıyordu eklendiği sözcüğe, değil mi? Ve biz iyelik eklerini rahat bulmak için ne yapıyorduk? Sözcüklerin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimesini getirdiğimizde anlamlı olması bizim için önemliydi. Mesela benim evim. Evin sahibi kim bakın? Ben. Bana ait benim evim. Senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri. Bu şekilde olacaktı. Öyleyse numaralandırılmış sözcüklere dikkat eder misiniz? Hani herkes arkadaş, hani oyunlar sürerken, hani çerçeveler boş, hani kör kütük sarhoş gençliğimizden. Hani şarkılar bizi henüz bu kadar incitmezken. Bu şarkıyı hatırladınız mı bu arada? Hatırlayanlar yoruma yazsın bakalım. Şimdi baktığınız zaman gençler hangisi iyelik eki almış olabilir? Şurada 4 numaralı sözcük dikkatimi çekiyor. Gençliğimiz kimin? Bakın bizim gençliğimiz. Gençlik kime ait? Bize ait. Bizim gençliğimiz. Dolayısıyla şuradaki mız miz ekimiz bizim ne olarak karşımıza çıktı? İyelik eki olarak karşımıza çıktı. Ve cevabımız da D şıkkı olmuş oldu. Tamam mı? Haydi bakalım bunu da geçelim. 4. Aşağıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisinde birden çok yapım eki kullanılmıştır diyor. Testlerin, denemelerin sevdiği bir soru köküdür bu. Hemen bakalım, yaşlılara yardım eden biriydi. Şimdi öncelikle sözcüğümüzün kökü nedir? Yaş. İsim kök. Üzerine ne gelmiş oldu? Lı-li eki gelmiş oldu. Yaşlı. Anlam değişti mi? Evet, bir de zaten lı-li, lık-lik her zaman yapım eki olarak karşımıza çıkıyordu. Burada bir tane var. Peki lerler ekim neydi? Çoğul ek. EA yönelme durum eki. O da çekim eki. Yani şunlar çekim eki, bu yapım eki. Burada kaç tane yapım eki var? Bir tane. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Bu bir dursun arkadaşlar, buna döneceğim. İnsan bir sevdada ansızın yorulur. Sözcüğümüzün kökü nedir? Yormak fiilidir. Üzerine ne geldi? L eki geldi. Yormak, yorulmak. Dikkat edin, anlam değişiyor. O zaman burada ne var? Bir yapım eki var. Üstüne sonra ne geldi?
R geniş zaman yani çekim eki geldi. Burada kaç tane oldu? Bir tane. Hasretin gözümde tütüyor mavi yeşil. Hasretin, hasret sözcüğün kökü üzerine geldi. In, in, hasretin, senin hasretin. O bir aitlik, sahiplik anlamı aldım ben buradan. O zaman burada ne var? İyelik eki var. İyelik eki neydi? Çekim ekiydi. Dikkat edin. Bakın burada hiç yapım eki yok. Bunu geçtim. Acılı bir hayatı olmuştu Reyhan'ın. Peki acı sözcüğümüzün kökü üzerine ne geldi? Lili. Lili'ye ben A şıkkında ne dedim? Her zaman yapım eki dedim. Burada da bir tane yapım eki var. B'ye tekrar dönüyorum şimdi. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık derken. Gençler, kapamak sözcüğümün kökü. Kapamak, kapanmak. Kapamak, kapanmak. Anlam değişiyor, dikkat edin. O zaman burada bir yapım eki var. Sonra üstüne ne geldi? Ik, ik eki geldi. Kapanmak. Bakın buraya kadar fiil. Şurası fiil. Dikkat edin. Bu eki aldıktan sonra artık ne oluyor? Kapanık isim oluyor. Tür değişikliği yapıyorsam burada ne var? Yine yapım eki var. O zaman bu sözcük iki tane yapım eki almıştır diyorum. Ve cevabımız da B şıkkı çıkmış oluyor. Geçelim 5. soru. Evet. Bu parçadaki altı çizili sözcükler yapılarına göre eşleştirilirse, yapılarına göre denildiği zaman hemen 3 şey düşünüyorum. 1. Basit yapılı. 2. Türemiş yapılı. 3. Birleşik yapılı. Şimdi anlayamadım senin ruhumda açtığın büyük yaraların çaresizliğini. Ne de güzel bir cümle yazmışım. <laughs> Şimdi burada bir şey benim dikkatimi çekiyor. Hemen bu kuralı hatırlayın. Bu kural çok işlek bir kural olacak. Karşınıza çok çıkacak. Dikkat edin. Fiilin kök veya gövdesiyle <clears throat> olumsuzluk eki arasına bir ünlü giriyorsa bu fiilin olumlusu neydi? Yeterlilik birleşik eylemiydi. Dolayısıyla ben bu sözcüğe ne diyorum? Birleşik sözcüktür diyorum. Geçtim. Senin ruhumda açtığın, senin açtığın. Şuradaki ın, in eki tamlayan eki. Tamlayan eki çekim ekidir. O zaman bu sözcük basit yapılı bir sözcük olmuş olur. Ruh, ruhum, benim ruhum. Burası iyelik eki, buradaki D da hal eki. Bunların hepsi çekim eki. O zaman bu sözcüğüm basit yapılı sözcük olmuş olur.
Açtığın büyük yaraların çaresizliği. Gençler bu sözcüğün köküne büyümek. Üzerine geldi K eki, büyümekten büyük. Fiili isim yaptım. O zaman burada bir yapım ekim var. Yapım eki varsa burası ne oluyordu? Türemiş yapılı sözcük oluyordu. Geldim buraya. Çare, sözcüğün kökü çaresiz. Çare, çaresiz. Yok anlamı katıyordu değil mi? Bu da anlam değiştiriyordu. Burada da yapım eki var. Hatta yetmemiş, lıklık ekini almış. Bu da yapım ekiydi. Sonra yaraların çaresizliği derken şu ilk i tamlanan eki yani çekim eki. Peki şu i ne? Bu da belirtme durum eki oluyordu değil mi? Yani bu da çekim eki oluyordu. Peki bu sözcük yapım eki aldığı için ne olmuş oldu? Türemiş yapılı sözcük olmuş oldu. Dolayısıyla şunlar bakın yapısına göre türemiş. Şunlar yapısına göre basit. Geriye ne kaldı? Birleşikle A şıkkı kalmış oldu. Tamam mı? Haydi geçelim bakalım 6. güzel sorumuza. Altı çizili sözcüklerden hangisi yapısına göre? 5'teki gibi yaklaşacağız. Az önce çözdüğümüz soru gibi aynı mantık gençler. Şimdi içerik, şekil ve üslubu, içerik. Bunun kökü neydi? İç sözcüğü. Üzerine geldi iç, içermek. Bakın ismi fiil yapıyorum. O zaman bir yapım ekim var. İçermek, içerik. Fiili isim yaptım. Evet yine yapım ekim var. O zaman burası ne oldu? Türemiş yapılı sözcük oldu. İle sıradan konuşmadan çok üstün olmamakla beraber. Burada lütfen bir şeye dikkat edin. Dikkat edin, şurası sıradan konuşmadan çok üstün olmamakla beraber derken burada fiilimsi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Peki şuradaki hani fiilimsiye ben şöyle bir soru sorsam, nasıl konuşma sıradan konuşma yanıtını alırsınız değil mi? Fiili fiilimsiyi etkileyen sözcüklere biz ne diyorduk? Zarf diyorduk. Şimdi burası zarf olarak benim karşıma çıkıyor. Güzel. Peki bunun kökü nedir? Sıra. Sıra ne? İsim kök. İsim olan bir sözcük şu denden ekini aldıktan sonra türünü değiştirip zarf oldu. Tür değişikliğim varsa burada ne vardır? Türemişlik vardır. Bu da türemiş sözcük oldu. Geçtim günlük konuşmaya. Günlük konuşmaya yani dile sıkı sıkıya bağlıdır. Zaten dikkat edin bakın lıklık ekim var. Lıklık varsa ne vardı orada? Yapım eki vardı. Dolayısıyla türemiş sözcüğüm karşıma çıkıyordu. Yani dile sıkı sıkıya bağlıdır. Dile bu yönelme durum eki olmadı mı? İsmin üstüne geldi bu çekim eki. Bu sözcük hiç yapım eki almadı. O zaman burası ne oldu?
Basit yapılı sözcük olmuş oldu. Ba sözcüğü, ba isim köktür, bağlı, lı li lık lik yapım ekiydi. Dırdır ek fiil, bu da çekim eki. Şimdi sözcük bir tane yapım eki aldı. Dolayısıyla burası ne oldu? Türemiş yapılı sözcük olmuş oldu. Peki farklı olan hangisi arkadaşlar? Denizli. Ve geçiyoruz. Soru 7. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerin hangisinde ı eki farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar ı eki <clears throat> dikkatli bakmamız gereken bir ek. Çünkü bu bir kere çekim eki de olabilir, yapım eki de olabilir. Şimdi çekim eki olduğu zaman şöyle oluyor. Mesela tamlanan eki olarak karşıma çıkabilir ya da belirtme durum eki olarak karşıma çıkabilir. Tamam mı? Bunlara lütfen dikkat edin. Parayı anında hesabına yatırdık. Parayı. Neyi anında hesabına yatırdık? Parayı. Belirtili nesneyi bulduğumda, şurası belirtili nesne oldu ya cümlede. O zaman o kelimenin sonundaki ı, i, u, ü ne oluyordu? Belirtme durum eki oluyordu. Geçtim. Perdecideki perdeyi hemen aldı. Neyi hemen aldı? Perdecideki perdeyi hemen aldı. Yine dikkat edin, burası belirtili nesne oluyor. O zaman şuradaki i ne olacak? Belirtme durum eki olmuş olacak. Tamam mı? Çevresinde onu gaddar bilirler. Kimi gaddar bilirler? Neyi gaddar bilirler? Onu. Yine belirtili nesneyi bulduğum için buradaki belirtme durum eki olmuş olacak. Ocağı açık bıraktığını fark etti. Ocağı, neyi açık bıraktığını fark etti? Ocak, ocağı. Belirtili nesneyi buldum. Öyleyse buradaki belirtme durum eki olmuş oldu. Evi şirin bir kasabada yer almaktaydı. O, burada bir şey var. Dikkat edin, bir aitlik, sahiplik ilgisi kurdum şimdi. Evi şirin bir kasabada yer almaktaydı. Kimin evi? Onun evi. O zaman buradaki ne oldu? İyelik eki olmuş oldu. Dolayısıyla cevabım da E şıkkı çıkmış oldu. Haydi geçelim 8. sorumuz. Yukarıdaki dizelerde türemiş yapılı kaç tane sözcük vardır? Gençler, türemiş yapılı denildiği zaman biz neye bakıyorduk? Yapım eki alan sözcüğe bakıyorduk değil mi? Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Çıkarım giderim, çıkar giderim. Şuradaki hani sözcüğümün kökü çıkmak, üzerine ar er geniş zaman eki geldi, kipi geldi. Burası çekim eki. Gitmek fiilimin kökü, şurası geniş zaman, şu da kişi eki. Bunlar neydi hep? Çekim ekiydi. Gitti. Yapım eki hala yok. Zaten bu kök halde burada olmaz. Kent sözcüğün kökü, üzerine ne geldi? Den, dan eki gelmiş oldu. Hal ekleri çekim eki. Bu da gitti. Bu zaten kök burada olmaz. Eledim. Olmak fiilimin kökü. Üzerine mezmaz olumsuzluk ekim geldi.
Hatta geniş zamanın olumsuz da diyebilirsiniz. Sonra SSA şart kipim geldi. Yani bu ek fiil oldu. Sonuçta bunlar nedir? Çekim ekidir. Birinci dizede hiç yapım eki yok. Dikkat edin. O zaman türemiş yapılı sözcükte yok. Sensizliğin, sen sözcüğümün kökü. Üzerine sızsiz eki geldi. Sen, sensiz. Anlamını değiştiriyor değil mi? O zaman burada bir yapım eki var. Yapım eki varsa türemişlik de var. Hatta bir tane daha yapım eki almış. Dikkat edin. Lıklık ekim var. Bir adı olur, bir anlamı olur. Gençler burada da şu kelimeye odaklandınız hemen değil mi? Bakın anlamaktan anlam, fiili isim yaptım. O zaman burada da bir yapım eki var. Dolayısıyla bu da ne olmuş oldu? Türemiş olmuş oldu. Şu olurları elemiştim zaten. Belki kök ona bakmıyorum. Bir hani kök halde ona bakmıyorum. Sensizliğin adı, ad adı. Buradaki tamlanan eki ya da iyilik eki. Bu da çekim ekiydi zaten. O yüzden onu da atladım. O zaman bu dizelerde toplamda 2 tane türemiş yapılı sözcük vardır derim. Evet, geçiyorum. Ve 9. Numaralandırılmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin hangisi üçüncü çoğul kişi iyelik eki almıştır? Arkadaşlar üst üste hani sorulan soru köklerinden bir tanesiydi bu. Ona dikkat edin. Üçüncü çoğul kişi iyelik ekini biz bazen karıştırabiliyorduk. Orada ben size kısa bir yöntem göstermiştim. Unuttuysanız eğer lütfen diğer videolarımızı mutlaka izleyin, tekrar edin. Şöyle olacaktı. Hani onların evleri dediğim zaman burası aynı zamanda bir tamlayan tamlanan ilişkisi kuruyordu ya. Ve bu yapılarda hem tamlayan tarafında lerler hem de tamlanan tarafında bir lerler arıyordum. Dikkat edin. Öyle olduğu zaman ben buradaki leri larıya üçüncü çoğul kişi iyelik eki diyebiliyordum. Tamam mı? Bu önemli. Sizin kendinize bile demeye çekindiğiniz fikirleriniz varsa, sizin fikirleriniz. Bir kere onların evleri gibi bir yapı arıyorum ben burada. Fikirleriniz şuradaki ikinci çoğul kişi iyelik eki oldu. Bu benim işimi görmedi. Geçtim. Dranas'ın Kar şiirinin dizelerde anlattıkları değil, dize aralarında hissettirdikleri güzel kılıyor. Kimin neyin hissettirdikleri? Dranas'ın Kar şiirinin hissettirdikleri değil mi? Şuradan itibaren alabilirim. Kar şiirinin hissettirdikleri. Nerede hanilerler? Yok. O zaman bu da gitti. Orhan Pamuk'un eserlerine karşı okuyucuların bu dönemde neden mesafeli oldukları? Kimin oldukları? Kim mesafeli oluyormuş burada?
Okuyucuların mesafeli oldukları derken dikkat edin, okuyucuların, okuyucuların mesafeli oldukları. Ne oldu? Hem tamlayan hem tamlanan tarafında lerler ekini gördüğüm için şuradaki lerler'ya ben diyorum ki buradaki üçüncü çoğul kişi iyelik ekidir diyorum. O yüzden de cevabım ne olarak çıkmış oldu? Evet, C şıkkı olarak çıkmış oldu. Tamam mıdır? 4 ve 5'e de bakalım. Cemil Meriç'in herkes tarafından kabul gören fikir ve tenkitleri. Kimin tenkitleri? Bakın Cemil Meriç'in tenkitleri. Şimdi tamlayan tamlanan ilişkisi kurduğumda bir kere tamlayan tarafında lerler ekim yok ki. O zaman ne yaptım? Bu da benim işimi görmedi, gitti. Kaynağını o milletin tarihinden, dil, din, ahlak ve geleneklerinden. Kimin gelenekleri? O milletin gelenekleri. Şimdi tamlayan tamlanan ilişkimi gördüm ama tamlayan tarafımda lerler ekim yok ki burada, bakın dikkat edin. O zaman ne oldu? Bu da benim işimi görmedi. Bunu da eledim böylelikle. Tamam mı? Haydi 10. soruya bakalım birlikte. 10. soruda diyor ki numaralandırılmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Birinci sözcüğün kökü isimdir. İçinde bir tek suret yaşayan yüreğe yürek mi derler? İçinde bir tek suret yaşayan. Kökümü buldum. İç sözcüğü. Şimdi içmek var, bir de iç. İşte mesela şişenin içi, bardağın içi, odanın içi değil mi? Ya da işte havlunun içi, ambalajın içi dediğimizde buradaki isim kök oluyor. Doğru. O zaman A şıkkı gitti. Doğru. İkinci sözcük üçüncü çoğul kişi eki almıştır. Bunlar fiillere geliyordu, hatırlayın. Bir tek yaprak veren dalın boynun burarlar. Burmak fiildir. Sonra geniş zaman gelmiş, sonra da lerler. Evet, üçüncü çoğul kişi ekini almış. Üçüncü sözcükte fiilden isim yapım eki vardır diyor üçüncü sözcükte. Bir tek meyve veren dalı keserler. Bakalım, vermek evet fiildir. Üzerine geldi an en eki geldi. Fiili isim yapıyor muyum peki? Vermek, veren, verenmek, verenmak olmuyor. O zaman doğru. Bu da fiilden isim yapım eki almış oluyor. Dördüncü sözcükte iyelik eki kullanılmıştır. Aitlik, sahiplik katıyordu. Tamlanan ekleri aynı zamanda iyelik ekleriydi. Buna dikkat, buna dikkat. Çünkü burada da bir şey var. Yani şu dördüncü sözcükte. İnsan dediğin bir buğday tarlası gibi olmalı. Gençler, buğday tarlası dediğimde ne tarlası? Buğday tarlası. Bakın belirtisiz isim tamlaması kuruyorum. Şu aldığı ekten dolayı burası tamlanan tarafı. Dolayısıyla bu tamlanan eki. O da aynı zamanda iyelik ekiydi. O zaman D şıkkı da doğru oldu.
5'e geçiyorum. Haber kiplerinden birini almıştır. Haber kiplerimiz neydi? Geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman, geniş zaman. Peki burada ne var? Esti mi rüzgar? Bir değil, milyonlar için esmeli. Esmek fiilinin üstüne bakın meli malı geldi. Meli malı neydi? Gereklilik kipiydi. Bu haber kipi değil ki. Az önce saydıklarımın içinde de yok zaten. Bu neydi gençler? Ha? Hangi kipti bu? Duyamıyorum. Haber kipi değilse hangisiydi? Dilek isteme kipleriydi değil mi bunlar? Evet. O yüzden ne oldu? Cevabım E şıkkı olmuş oldu. Çünkü yanlış olan bu oldu. Geldim son iki özel soruya. Evet. Birleşik sözcük vermiş bize. Bunun oluşum yöntemini istiyor. Diyor ki işte isim tamlamasıyla mı kuruldu, sıfat tamlamasıyla mı, tür değişikliğiyle mi? Bunlarla ilgili örnekleri ben yine videolarımda anlatmıştım. Lütfen dönüp onlara bir kez daha bakın. Öğretmen evi denildiği zaman şimdi iki tane kelime burada evet güzel bir şekilde birleşmiş. Şuradan alacağız. Öğretmen ve ev kelimesi birleşiyor. Şimdi şurada bir ek benim dikkatimi çekti. Öğretmen evi. Ne evi? Öğretmen evi. Öğretmenin evi demiyordu. Öğretmen evi. Burası belirtisiz isim tamlaması kurdu. Peki. Balık ve sırt birleşiyor. Balığın sırtı değil de balık sırtı. Ne sırtı? Balık sırtı. Belirtisiz isim tamlaması. Aslan ile ağız birleşiyor. Ne ağzı? Aslan ağzı. Bu da yine belirtisiz isim tamlaması kurmuş oluyor. Yani cevabım C olarak karşıma çıkmış oluyor. Geçelim. 12 son özel soru. Yukarıdaki cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Sanatçılarca yazılan nitelikli her eseri okumak onlara gösterilecek saygının ilk işaretidir. Hemen bakıyorum. Şimdi ek eylem istemiş. Ek eylem ne yapıyordu? İki görevi vardı. İsim veya isim soylu sözcüklerin üzerine gelerek onların yüklem olmasını sağlardı değil mi? İdi, imiş, isedir özellikle hatırlayın. Bu varmış. Belirtme durum eki. Belirtme durum eki belirtili nesnelerin üzerine geliyordu. I, I, U, Ü olarak biz bunu görüyorduk. Sanatçılarca yazılan nitelikli her eseri okumak. Bakın neyi okumak? Nitelikli her eseri okumak derken eser eseri. O zaman buradaki ne olmuş oldu? Belirtme durum eki olmuş oldu. Bunu gitti. Bunu eledim. Yönelme durum eki E ya da A'dır.
O nerede? Kime gösterilecek saygının ilk işareti? Onlar a, onlara gösterilecek. Bu da yönelme durum eki olarak karşıma çıktı. Çokluk eki dedi ler, lar. O nerede peki? Sanatçılar. Burada gördüm. Bu da gitti. Kip eki demiş. Gençler bir kere benim yüklemim burada isim oldu. İsimlerin üstüne kipler gelmez ki. Peki cümlede başka yargı bildirecek yüklem niteliğinde bir sözcüğüm var mı? Yok. O zaman demek ki kip ekim yokmuş. Anlaştık mı? Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Burada 12 tane özgün sorudan size bahsettim. Umarım faydası olmuştur. Olacağına da eminim. Eksiğiniz varsa bu konuyla ilgili, çünkü bu konu birazcık daha böyle teferruatlı ve her sene mutlaka bu konuyla ilgili soru karşımıza çıkıyor. O yüzden diğer videolarımı mutlaka izleyin. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın.